Carry gelebilirdi ya bence de. Çok bakalım Melissa tercihi.
Ya Melisa'yı böyle şey edit üstüme atlamadan hani ikinci yeteneğimi ultimi basarsam belki kaçarım anlamında da.
Kaçtın şu anda.
<laughs> Mesela dedim de yani olabilir.
Bilmiyorum. Hasar konusunda. Peki tamam hadi.
Hasar konusunda yani ilhamlı olduğu sürece bence tamamlayabilir ama bir carry kadar tamamlayamaz tabii ki.
Bakalım, bence çok kritik bir mücadele. Ben erken oyunda Virtus Odium'un neler yapacağını bayağı merak ediyorum. Ve artık günün 6. mücadelesine doğru geçişimizi yapıyoruz efendim. Venüs ve Virtus Odium kader mücadelesine çıkıyorlar. İki takım için de muazzam önem taşıyan 6.
Evet.
karşılaşma, günün 6. karşılaşması başlıyor.
Asmo burada 3 oyuncuyu tuttu.
Asmo!
Arka tarafta Eşkişin geldi. Arlott birleştiriyor.
Uuu, çok iyi.
Birbirlerine güzel hasarlar çıkmaya devam ediyor.
Scott çıkabilir mi?
Şöyle geri doğru ışınlanması çıktı. Eşkişkin'in fokusu çok iyi. Swinter pasif ölüyor. Burada ne yediği belki kesemiyor ama arka tarafta Begin belki Farva'yı kesseydi eşit bir takas olabilirdi ama
Yani çok iyi bir Yuzong oyunu gelmedi mi?
çok iyi geldi. Tam zamanında geldi. Bir de orada taşlaştırmasını vurdu. Canlarını azalttı. Sadece son dokunuşları yapmasına gerek kaldı.
Kaplumbağaya en azından burada ortayı hızlı ittirip bir daha iyi bir konum almak istiyor Venüs tarafı Virtus Odium'a nazaran.
Evet, bu arada Kaplumbağa'ya başlangıç yaptılar.
Begin.
Skat alıyor bu arada.
Begin için çok kritik bir oyun.
Farvay yakın. Begin istediği kişi atlayamadı. Bakalım abi çekme. Bu arada çarpını kaçırmıyor. Farvay'ın canaz geri çıkmaya çalışırken Swinter üstüne geldi. Max kalkanıyla beraber geritmeye çalışırken bir yandan arka tarafta Yusong, bir tarafta da arka tarafta Swinter işlerini yaptılar.
Oo, oh, oh, oh. Max'ı da alacak.
Scott'la beraber şu anda Swinter devam ediyorlar. Asmo yalnız başına kaldı ama eşkişkini kesmek daha önemli değil. Önceden güzel bir düşüncesi. Asmo'nun iyi bir ulti gelemedi. Swinter burada ışınlanmasıyla beraber yanıt verdiği için.
Bakalım.
<laughs> 30 saniye var orada.
30 saniye var. Swinder'ın çalıda. Oo, Swinder'ın çalısı çok kritik ama işte oraya 3 kişi kafa atacak.
Yani
Bakalım ne kadar mümkün olacak bir şeyler yapması. Şimdi Swinder ortayı hissetmek istiyor.
Swinter ayvayı yemiş olabilir derken girdi, evet, tutmayı başardılar.
Oo, ölümsüzlüğü var ama.
Çıkabilecek mi? Hızlandırma basmadı, bu orada Faşa geldi. Shauri tam zamanında kapattı derken Eşkişki çok güzel yakaladı onu.
Eşki şikin.
Eski bunun üstüne baskı. Bu orada tutmayı başardılar. Max'ı düşüyorlar ama Eşkişkin de arka tarafta R7'yi düşürmeyi başardı. Üstlerine oynanan bir oyun var. Farvay geri çıkmaya çalıştı. Arlott birleştirdi.
Oo, inanılmaz.
Candaras Farvay'ı düşürdü. Üstüne bir de Eşkişkin'i düşürdü. Asmo hayatta.
Asmo'yu da yakalayacaklar.
Shauri yardıma geldi.
Ölümsüzlüğünü aldılar ama biter bu iş. Shauri'yi de alabilecek mi?
Yardıma geldi. Çok geç.
Evet, zıplatmayı başardı.
Oho, yakalandı, yakalandı.
Çevirebilir yani, bakar mısın?
Burada yakalanırsa sıkıntı büyüyor.
Kışkırtıldı da.
Asmo'nun ulti üçüncüsü iki oyuncu tutmaya başardı. Swinter konumlarını bozuyor. Raid'i buçuk geldi. Canlarını azalttı.
Oo, inanılmaz.
Swinter burada Shauri'ni düşürebilir. Shauri'nin canı az ama Asmo sersemlemini başarıyor.
Işınlanmayla ısladı.
Arka tarafta. Arka tarafta.
Alabilecek mi? Aldı.
Çok iyi. Çok iyi oyun geliyor burada Swinter'dan. Yapması gerekeni yaptı.
Sonuna kadar yaptı hem de.
Takımını önde geçirdi.
Sonuna kadar yaptı. Geldiğinde burada oyunu bitirmek isteyecekler. Venüs inanılmaz bir şey imza atıyor ve finallere göz kırptı. Böyle bak böyle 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 bir gözünü kırptı ve Venüs'ü tebrik ediyoruz bu noktada.
<laughs> Evet.
Hızlı bir şekilde ortadaki minyon dalgası da temizlendi ve kendi minyon dalgası da bu bölgeye gelince Venüs burada Virtus Odium karşısında devam diyor.
Devam diyor. Şöyle bir durum var. Bazılarının hikayesinin lig için sonu, bazılarının da hikayesinin, gerçek hikayesinin başlangıcı oldu.
Başladı.
Venüs artık 9. puana erişmeyi başardı.